Merhaba sevgili arkadaşlar. İran'dan, İran'ın kadim şehri İsfahan'dan, İsfahan'ın da dünyanın en güzel meydanlarından bir tanesi olan Nakşi Cihan Meydanı'ndan selamlar, sevgiler. Geçtiğimiz hafta Özbekistan'daydım. Her zaman yaptığım gibi yolculuğa çıkarken valizime sadece elbiselerimi değil, bir tane de kitap koydum. İşte o kitabı bugün size İsfahan'da, İsfahan'dan paylaşmak istiyorum. Peki Harun Hoca, Özbekistan'a kadar gittin, neden bu kitabı paylaşmak için İsfahan'ı bekledin diye soracak olursanız söyleyeyim. Kitabın içerisinde on tane hikaye var. Bir tanesi de Semerkant'ta geçiyordu. Ama beni en çok etkileyen İsfahan'da geçen bir hikayeydi. O yüzden kitabı Özbekistan'da okuyup bitirsem de ben bu güzel kitabı İran'da paylaşacağım, İsfahan'da paylaşacağım diye karar vermiştim. Ve şu an İsfahan'dayım ve bu güzel kitabı sizlerle paylaşmak istiyorum. Peki hangi kitaptan bahsediyorum? Siyah Yayınlarından çıkmış Gamze Arslan'ın Raviyan-ı Ahbar'dan Hikayeler. Arkadaşlar, ben böyle güzel bir kitap bulduğum zaman, özellikle de bir Türk yazarın kaleminden çıkmış, yeni tanıdığım bir yazarı okurken böyle sanki hazine bulmuş gibi seviniyorum. Gamze Arslan da benim için o isimlerden bir tanesi oldu. Kitabın daha ilk sayfalarında okumaya başladığımda dedim ki işte önümde bir hazine okunmayı bekliyor. Şimdi gelelim kitabın içinde geçen on tane şehir var. Gamze Arslan on tane şehir belirlemiş. Ama bu belirlediği şehirler Doğu'nun gizemli, kadim, tarihi derinliği çok güçlü olan, aynı zamanda kültür merkezleri olan, olan ve aynı zamanda büyülü şehirleri. Şimdi Gamze Arslan'ın önce seçtiği şehirlere bakalım. Her şehirden bir tane hikaye anlatmış ama sanki yazar o şehirlere gitmiş, orada yaşamış, oranın sokaklarında kaybolmuş, evlerinde misafir olmuş. Bugünün mü? Hayır, tarihin kadim zamanlarında oradaymış gibi bize on tane güzel hikaye aktarıyor. Ve aktardığı şehirler Beyrut ve her bir şehir o kadar iddialı ki Beyrut için dünyanın kraliçesi deniliyor. Gamze Arslan bir hikayeyi Beyrut'ta, Beyrut için kaleme almış. Ardından Bağdat.
Binbir Gece masallarının rüya şehri. Ardından Endülüs. Sadece İspanya'ya değil, Avrupa'ya da doğru ve özgür düşünmeyi öğreten şehir. Ardından Fas, yine Doğu'nun kadim şehirlerinden bir tanesi. Ve İsfahan, şu an size seslendiğim yer. İsfahan da çok iddialı bir şehir. İsfahanlılar diyorlar ki İsfahan nıfsı cihandır. Yani İsfahan dünyanın yarısıdır. Ve ardından bir hikaye, ülkemizin mümtaz şehri İstanbul. İstanbul'da iddialı. İstanbul'da ben de buradayım diyor. İstanbul ne diyordu Nedim? Ol şehri İstanbul ki bir mislü behadır. Yek sengine bütün acem mülkü fedadır. O kadar iddialı ki diyor ki İstanbul'un bir taşı o kadar değerlidir ki ona paha biçilemez. O bir taş bütün İran'dan de- değerlidir. İddialı şehirler devam ediyor. Ardından Kahire. Kahire, Kahireliler de diyorlar ki Kahire'yi görmeyen dünyayı görmemiştir. Ve ardından bir hikaye Endülüs'te. Yazar o kadar güzel bir ifade kullanmış ki Kudüs için. Diyor ki Kudüs Allah aşkının başkentidir. Ve Kudüs eğer görülmemişse dünyada hiçbir yer görülmemiştir. Ve Semerkant, hatırlayın Emin Maluf'un o Semerkant'la ilgili muhteşem cümlesini. Yeryüzünde hiçbir yüz güneşe Semerkant kadar güzel dönmedi. Yani Semerkant'ın güneşin yeryüzünde gördüğü en güzel yüz olduğunu söylüyor. Kim? Emin Maluf. Ve ardından Şam, Doğu'nun incisi. İşte yazarımız birbirinden kadim ve her biri adeta bir efsane olan bu şehirlerden hikayeler aktarıyor bize. Peki aktardığı hikayeleri nasıl aktarıyor? Yazarın dili nasıl? Ya arkadaşlar, beni biliyorsunuz. Bir şeyi sevdim mi onu böyle size coşkuyla anlatmayı da seviyorum. Yazarın dili muhteşem. Müthiş bir kalem. O kadar güzel kullanıyor ki Türkçeyi. O kadar geniş bir kelime haznesi var ki ve sizi o büyüleyici üslubuyla alıyor. Bağdat'ın sokaklarında yürüyorsunuz. Elhamra Sarayı'nın bahçesindesiniz. İstanbul Boğazı'ndasınız. Kudüs'te Mescid-i Aksa'nın önündesiniz. Semerkant'ta Uluğ Bey'in rasathanesinin önündeymişsiniz duygusunu size hissettiriyor. Yani sizi tıpkı Şehrazat gibi, hani o bitmeyen masalları anlatan Şehrazat var ya, Gamze Arslan da tıpkı bunun gibi sizi alıyor arkadaşlar. Bir Kudüs'te, bir Şam'da, bir Kahire'de, bir Beyrut'ta o kadar güzel hikayelerin içerisine sokuyor ki ve yazarın Hikayelerdeki oluşturduğu kurguları da çok beğendim. Ve sürekli ters köşe yapıyor. Sürekli ters köşe yapıyor. Evet arkadaşlar, kitaptaki bütün hikayeler güzeldi ama beni çok etkileyenler, yani hikayelerin kimisi güzeldi, kimisi çok çok güzeldi ama hepsi birbirinden güzeldi. Ya Beyrut'ta geçen hikayede, hikayeye birden Halife Harun Reşit'in tedbili kıyafet yapmış sokaklarda gezişiyle başlıyor. Sonra bir bakıyoruz, bambaşka bir hikaye karşımıza çıkıyor. Zaman geçişleri var. Ve Leyla ile Hamit'in aşkını görüyoruz. Ama ne aşk, sonu ne mi oldu bilmiyorum. Kitabı okuduğunuzda göreceksiniz. Bağdat'taki Rahalle Çelebi'nin aşkı da beni çok etkiledi. Ve Kahire'deki Rıfa'nın, ya Rıfa diye bir karakter var. Topal birisi. Yani hayatta fiziksel olarak eksik başlamış. Ama ne oldum deme, ne olacağım de diye bir söz var ya hani, Rıfa'nın hikayesi de çok müthişti ve beni çok etkiledi. Hemen yeri gelmişken burada söyleyeyim arkadaşlar. Yazar sizi aynı zamanda o dönemlerle ilgili de bilgilendiriyor. Endülüs'te ne olmuş, Kahire'de ne olmuş, tarihte neler yaşanmış. Bunlarla ilgili bir tarih kitabı olması iddiası asla yok. Böyle bir konusu gündemi yok ama siz o aşk hikayelerini okurken o coğrafyaların tarihiyle ilgili de bazı şeyleri hazinenize koymuş oluyorsunuz. Semerkant'ta geçen hikaye de beni çok etkiledi. Hikayelerde aşk var, vefa var, ihanet var, kıskançlık var. Hulasa bir hikayede arayacağınız her şey var. Ve gelelim beni en çok ama en çok ama en çok, hani demiştim ya başta, beni en çok etkileyen hikayeden dolayı burada İsfahan'da bunu paylaşmak istedim. Ya bir gül diyar var. Ya bir gül diyar var. Ya gül diyar. Ya sen bunu Ali'ye nasıl yaptın? İşte Güldiyar bir gün Şah'ın, özellikle de bu noktayı seçtim. Aha Şah'ın sarayı, Ali Kapus Sarayı. İsfahan'ın bu görkemli şehri kuran Şah Abbas'ın sarayı. İşte Güldiyar bir gün o saraya gider. Hikayeyi okudum. Ya böyle dedim Güldiyar, Allah seni güldürmeye he mi? Hay güllerin solaydı, hay diyarsız kalaydın da gidecek yer bulamayaydın. Güldiyar dedim mi? Evet dedim. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi Gamze Arslan gerçekten birbirinden güzel on tane hikaye kaleme almış. Hem hikayeleri beğendim, hem kurgularını beğendim, hem de yazarın dilini beğendim. Yazar Böyle hani şey düşünün, bir bahar günü böyle bir çınar ağacının veya meşe ağacının dibinde böyle uzanmışsınız. Serin bir meltem geliyor, böyle yanağınız okşuyor gidiyor ya. Öylesine güzel bir üslubu var. Üslubunu çok beğendim. Sanki böyle bir kavanoz balın içerisine parmak sokup yermiş gibi. Evet, yazarı öveceğim çünkü güzel şey yapan insanları övmek lazım. Onlara moral vermek lazım. Teşvik etmek lazım. Gamze Arslan, eğer sesim sana geliyorsa lütfen yazmaya devam et. Gamze Arslan bence bir Ayfer Tunç, bir Nazan Bekiroğlu tohumunu içinde taşıyan ve Türkiye'nin edebiyat yaşamında göreceksiniz, unutmayın. Söyle, Harun Hoca söylemişti dersiniz. Türkiye'nin edebiyat yaşamında ciddi yeri olacak ve inanıyorum ki birbirinden kaliteli eser vermeye devam edecek bir isim. Gamze Arslan aslında on tane hikaye yazmış ya, her bir hikaye bir roman konusu olacak içeriği taşıyor. Gamze Hanım adeta elinde, eteğinde, kıyıda, köşede ne varsa toplamış, hepsini bir sandığa koymuş. Bir sandık misali bu kitabı bizlere sunmuş. Ve her hikaye aynı zamanda sanki bir film senaryosunun giriş bölümüymüş gibi. Yani okuyorsunuz, çok farklı bir şekilde bitiyor. Ya diyorsunuz bunun devamı olmalı. Yani merak ediyorsunuz ne oldu sonra, ne oldu sonra diye. Aslında Gam- Gamze Hanım'ın bu kitabı on hikaye ama sanki on tane film senaryosunun çekirdeğini içinde taşıyormuş gibi. Evet sevgili arkadaşlar, İran'dan, İsfahan'dan selamlar, sevgiler gönderiyorum size. Gamze Hanım'a da kaleminin mürekkebi hiç kurumasın diyorum ve sizi ha hemen söylüyorum ve bağlıyorum. Hep yapıyorum ya işte, bu kitabı şunlara, bu kitabı şunlara tavsiye ediyorum, etmiyorum diye. Herkese, ama herkese. Genç, kadın, erkek, efendime söyleyeyim, hangi tür kitap okumayı seviyor olursanız olun, herkesin okumaktan gerçekten keyif alacağı bir eser. Raviyan, Raviyan Ahbar'dan hikayeler Gamze Arslan. Allah'a emanet olun, kitapla kalın. Türkiye'de görüşmek üzere arkadaşlar. Benim daha yolum çok uzun, gidecek çok yer var.